Sayın Sağlık Bakanı yapsın bakayım bir de salı günü test pozitif mi çıkacak, negatif mi çıkacak? Perşembe, cuma, cumartesi, pazar, pazartesi, salı, çarşamba. Hatta çarşamba günü yapsın, 7. günü yapsın. 9. günü bir daha yapsın. Büyük ihtimal pozitif çıkma ihtimali var. İnşallah da değildir Sağlık Bakanımız pozitif. Ve Sayın Sağlık Bakanı'nı elbette ki tebrik ederim. Kendini karantinaya aldı, riske atmadı kimseyi. Sağlık Bakanı Müsteşarı nerede? Ali Çaygür nerede? Sağlık Bakanlığı Müsteşarı Ali Çaygür kendisini karantinaya aldı mı? Bu canlı yayından soruyorum. Cevap versin bana Sayın Müsteşar. Ya da Sayın Bakan Özel Kalem Müdürü cevap versin. Sayın Bakan Özel Kalem Müdürü kendisini aldı mı karantinaya? Sayın Sağlık Bakanı'nın sekreteri, ekip çalışanları, arkadaşları, yakın çevresi, şoförü aldılar mı kendilerini karantinaya? Pozitif çıkma ihtimalleri var.